Cellat36 ile Yemekte Miyiz programımıza hoş geldiniz dostlarım. Bugün arkamdaki pembe evden de anlayacağınız üzere Sera Hanım'ın evine konuk oluyoruz. Bildiğiniz üzere Sera Hanım hiçbir şeyi beğenmiyor ve her şeyin pembe olmasını istiyordu. Bakalım kendisi neler yapmış. Ama önce bir konu hakkında sizi rahatsız edeceğim. Dostlarım, Dublaj Baba sizler için çok emek veriyor ve yoruluyor. İzlenme sayımız gitgide düşüyor. Ayrıca aranızda abone olmayanlar da var. Sizden ricam şimdi benim için abone olup bildirimleri açar mısınız? Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.
Hoş geldiniz Cellat Bey.
Merhaba Sera Hanım. Umarım güzel hazırlanmışsınızdır, beklentimiz yüksek vallaha.
İşte bir şeyler yaptık yani ama bir takım aksilikler yaşadım sadece.
O zaman ben masaya geçiyorum. Sen de değerli yarışmacılarımızı kapıda karşıla.
Tamamdır Cellat Bey. Değersiz yarışmacılarımızı milyon dolarlık kapımın önünde karşılarım.
Sera'nın yapacağı yemeklerin listesine baktım, şok oldum. Ana yemekte içli köfte, tatlıda ise San Sebastian cheesecake yapacakmış. Bu yeteneksiz kızın böylesine zor yemekleri yapmasının mümkünatı yok. Allah'tan çantamın içine lahmacun falan koydum. Aç kalırsam yerim. Bu arada bir insan neden evini pembeye boyar anlamış değilim. Ay evini dıştan görünce beni bir gülme krizi tuttu. Şu an içini çok merak ediyorum. Bu arada gelirken otobüste biri üstüme kustu. Otobüste bulunan yangın tüpünü aldım, kusan kişinin kafasına geçirdim. Hastanelik oldu. O yüzden biraz geciktim, kusura bakmayın. Bence ben geç kalayım diye yarışmacılardan biri benimle oynuyor.
Buraya geçen haftaki kin ve nefretimle geldim. Hepsi geçen hafta yemeklerimi yemeyip bana bir puan verdiler. Bunlar evden gidince iyi bir temizlik yaptım. Ama yine de mikroplarından arınamadım ayol. Bugün de Sera Hanım'ın evinin içine etmeyi planlıyorum. İntikam soğuk yenen bir zıkkımdır, bunu unutmayın. Bekleyin beni ahaha.
Hoş geldiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi her yer pembiş pembiş, her şey pembiş.
Sizler için hazırladım her şeyi. Sizleri çok seviyorum.
Ahaha, güleyim bari. Arkamızdan sallamadığın şey kalmadı ayol.
Onu bunu geçin de bu pembelikler benim ruhumu emcükledi resmen.
Ay ben de şuraya düşüp bayılacağım, o derece iğrenç. Aynı senin masan gibi.
Benim masama kurban olun. Masamdan aşağı kalite akıyordu. Benim masa örtüm Hindistan'dan geldi, kendinize gelin. Fakirler.
Dedi kolunda çakma çanta taşıyan varoş.
İlk yemeğimizi mi getirseniz Sera Hanım?
Kusura bakmayın, yemekleri yapamadım. Pamuk şekerle idare ediverin.
Şu tabağı kafana geçiririm, bu ne ayol? Şaka mı bu?
Ben böyle rezalet görmedim. Terk edeceğim burayı.
Ben de bu rezilliğe dayanamayacağım, ben de gideceğim.
Arkadaşlar sinirleniyorum ama.
Yan sokakta kebapçı var, oraya mı gitsek acaba? Vallaha bana uyar. Açlıktan birilerini pataklayabilirim burada.
Beni çok sinirlendirdiniz. Bekleyin burada beni.
Ayol nereye gitti bu? Ay bizi öldürmesin sakın bu.
Sera Hanım çekimdeyiz, nereye gidiyorsunuz?
Bence öbür odaya ağlamaya gitti. Kızın üstüne gittiniz. Ayol önümüze pamuk şeker koymuş. Ne yapmamızı bekliyordun? Aa! Ay kaçın ayol, kız kafayı yedi.
Siz kim oluyorsunuz da benim evime ve pamuk şekerime laf ediyorsunuz? Susayım dedim ama damarıma bastınız. Kaçmasaydınız hepinizi doğrayıp köpeklere yedirecektim.
Ay kafam yarıldı galiba. Onu doğduğu güne pişman edeceğim.
Ay kaçına yol geliyor. Ay neye uğradığımızı şaşırdık. En son havada uçan bir koltuk gördüm. Sonra arkama bakmadan kaçtım. Kız resmen cinnet geçirdi. Çok kötüydü.
Çok büyük bir saldırıya uğradım. Kafama koltuk fırlatıldı. Az kalsın beynim yarılıyordu. Kızın gözü döndü resmen. Ama ben bunun intikamını almaz mıyım Sera Hanım? Haftaya Ceren'in evinde ona hain bir pusu kuracağım. Ay, kafam hala zongur zongur ağrıyor.
Ahahaha. Kız o neydi öyle? Tam bir kaos. Sera koltuğu fırlatınca Özgür'e geldi. Umarım haftaya benim evimde bir rezillik falan çıkmaz.
İzleyicilerimizden çok özür diliyorum. Sera Hanım yaptıkları yüzünden oylama dışı kalmıştır. Ben ömrüm boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadım. Kız bize koltuk fırlattı resmen. Neyse ki ucuz atlattık.